Bugün Bulut ve Random'la birlikte birbirinden farklı ve eğlenceli oyunlar oynayacağız. O zaman hadi videoya geçelim. Burada da bir lavuk var böyle. Ay ne giriş yaptım be oğlum. Ya oğlum sen hayatının konuşmasını mı yaptın? Ne yaptın az önce?
Hayır. 8 kez yanlış giriş yaptım. Bak ilk önce ne mi?
<laughs> 8 kez.
İlk önce bak şöyle yaptım bak. Evet ben. Evet ben. <laughs> Evet ben.
<laughs>
Oğlum bak. Aa, mikrofonum kapalıymış. Giriş yapmam bir bokuma yaramadı.
Evet, lag var bu arada biraz. Haberiniz olsun.
Biraz değil.
Bakayım.
Oo! <laughs> Uçuşa bak. Abi Random sen oraya gittin, ben oraya gelmem artık.
Gelirsin gelirsin. Gelirsin.
Ben gelirim.
<laughs>
Oğlum aşırı lag var.
Hayır. Aa, bir şekilde kazandım.
Çok lag var ya.
Evet, bayağı lag var.
Oğlum Aternos bugün laglı galiba. Çünkü geçen yoktu böyle lag.
Evet.
Aternos Instagram'a video yüklüyor şu an.
Lan, lan. Oğlum lava düşüyordum. Ortadaki lava değiyordum az daha.
Bu şaka mıyız?
Abi
Şaka mıyız?
az önce lava düştüm kendim.
Ne yapabiliriz?
Aga şöyle bir çılgınlık yapabiliriz bence.
O ben aşağı indim şimdi. Balta PvP mi?
Hayır ya abi, adam AFK iken niye dalıyorsun mesela?
Ya
Ha ne oldu? <laughs>
Çok ben kötü birisiyim çünkü.
oğlum what the...
Başlatıyorum.
O
La hayalet niye açıldı oğlum, ben şeye bastım.
Ben ellemedim. Elledim mi bilmiyorum, ellemiş olabilirim.
Ben havai fişeğe bastım. Bu açıldı. Neyse.
Ben bir şey olmaz. I can feel you.
Abi adam havadayken aldı oyun.
Sabahtan beri kendi şeyime şey sanıp kendi...
Oo yan yanaymış. <laughs> Aa vurdum birisine. Lan.
Aa, Blood'a öldüm. O ikinizi görebiliyor.
Bulut'a bir kere vurdum bu arada Arda.
İkinizi görebiliyor. Çok iyi.
Aha bir kere daha vurdum.
Kazanacak galiba bizim aga. Shadow.
Bizim aga Shadow.
Shadow edit mi?
Aha.
Shadow edit mi?
Ay, tam burada kazanırsam. Aha Shadow Edit geldi şu an mesela. Öyle.
Gel.
<laughs>
逃げる。誰がどこへ。
Hot potato bu. 3 kişi sığar bu.
Aga kim patates olacak ki? Ya ben patates oldum.
Ne?
<laughs> Sana vurmasın, kaç.
Benden kaçman lazım.
Bir dakika parlıyor zaten, çömelmem bir altım yaramaz benim.
Abi nasıl vuramıyorum ben sana?
Arkamda mı? Arkamda mı? Arkamda mısın? Arkamdasın değil mi?
Ah be, yetişemedim.
Hayır.
Oğlum çok sen şu an uça uça gidiyorsun.
<coughs> Ah lag, holy lag.
O- o.
Ha, kazandım.
Sonunda mutlu.
Abi siz niye ikiniz de aşağıdasınız?
Oğlum benim internette sorun var. Benim internette sorun var bu arada.
Evet, senin internette sorun var. Tek tek çöküyorsun.
Oh.
Dur şimdi ben hemen interneti değiştiriyorum, siz bekleyin.
Aga nasıl aşağı düştüm peki?
Her şey planlıydı aga.
Hayat tutturamadım, ciddi misin? Yedin mi onu?
Yedim evet. Tam olarak ortadan yedim hem de.
Ben geldim.
Hoş geldin. Abi adam cam atıyor. <laughs>
Aga göremiyorum ki. Eğimli oyunlarda kötüyüm biliyorsun.
Abi sen direkt PvP'de o zaman nasıl Mace'le mesela tutturuyorsun?
Aga Mace başka olay ama Mace sorgulama. Mace'de eğimin önemi yok. Mace'de zamanlamanın önemi var.
Tuttu mu? Tuttu mu?
Tuttu.
Evet, ben de aşağı düştüm. <laughs>
Ah be, yukarı çıkmanı bekliyordum.
Oy! Evet, donmuyor. Şeyde tabda kötü gözüküyorsa bilmiyorum.
Başladı mı oyun?
Evet, başladı.
Ben hala baştayım şu an.
Sen TNT Run'dayız şu an.
Tek tek çöküyorsun.
Ve sen altın boşluk olmasına rağmen havadasın.
Bak daha yeni geldim.
Evet, düştün aşağı.
Ve düştü.
Ay sen niye benim peşimden geliyorsun?
Oo ben hala şu an.
Kim?
Aa ben şu an.
Sen random. Oğlum aşağı düştüm lan.
Onur arkana baksana bir.
Ha, ben çok random bir insanım. O yüzden gelebilirim.
Ben havada mıyım hala?
Yok sen ikinci katmandasın şu an. Aşağıdayız. Ben de oradayım. Öldün.
Evet.
Ee?
<laughs> Ne mi düştün aşağı?
Arada bir. Bak internet yine gitti. Allah'ım ya Rabbim internete bak ya. Bu ne biçim internet ya?
Yok öyle fake.
O fake'i ben yemedim ama.
Evet ama ben kendime fake attım az önce.
Aa ben basınca açıldı.
Galiba şu internette daha iyi çekiyor da buldum. Emin değilim. Tek gözüküyor.
Abi nasıl ölmedi o?
Abi ben niye koşamıyorum?
Abi yedin mi onu? Abi benimkisi çok laglı gidiyor benim firework.
Abi niye bu kadar laglı ya?
Oo, fark etti beni, fark etti beni.
Bir dakika.
Aa, Uy!
Ya yarım.
<laughs> Aga mükemmel eğim yeteneklerimizi.
He.
Abi yemedin ya onu cidden, ciddi ciddi yemedin onu. Ha? Aa, bunu. Aa, ben araya girdim. Uy. <laughs> Aa, bak Bulut şu an ay random shift basıyor.
Ateş altında kaldı bu bot.
Ya bak beni araya alıyorlar. Beni araya alıyorlar.
<laughs> İki okçu Shadow araya alırsa ne olur?
Valla şey Uhud tepesini terk eden okçular gibisiniz şu an ya.
<laughs>
Tepeyi terk eden okçular bana saldırıyor abi. Böyle bir olay yok.
Oğlum.
O ben şu an
Aim'imiz real mı <laughs> bizim?
Evet ben o iki tane ok yedim sadece.
İkisini de ben attım o attık o 7 nokları.
ben de donuyorsunuz ya. Ben ne ara öldüm lan?
Ben sana iki tane ok çakmış olabilirim.
Ya ben de çok donuyor. Niye böyle ya? Niye böyle yapıyor ya?
Bende de şu an ok 3 FPS gidiyor. <laughs> Ya bunu tutturamadı.
Ben de gitmiyor. Işınlanıyor.
İkimiz de tutturamıyoruz şu an, kafayı yiyeceğim.
Bak seyircideyken gidiyor.
Aa tutturdu Allah şükür bir tane. Sonunda utancımız gitti.
Sen tutturdun. Sen iki tane tutturdun. Sakin. Sakin.
Abi
Shadow'un okçuluk genleri açıldı.
elim titriyor hem de geç gidiyor. Oo bir saniye. <laughs>
Oo, Shadow'un okçuluk genleri açıldı galiba.
Galiba. Ha, dur dur geldi mi Bulut?
Bir tur daha var mısın? Bir tur daha var mıyız?
Geldi be.
Varım.
Ben şimdi Shadow'u yok edeceğim. Önceki et biraz basit ondan.
En son bana gelin çünkü ben hiçbir şey olmuyor.
Üf eğime gel. Üf eğimime gel. Üf.
<laughs> La bak en son bana geleniyor, bana sıkıyor ya. Böyle bir olay yok.
Oğlum hiçbir şey göremiyorum. Sen ışınlanıyorsun tutmuyor da.
Neyse ben sana çok sıkmayacağım, senin şey kötü.
Ya oha oğlum niye bir tane bile vuramadım lan?
Oğlum ikiniz birden bana sıkıyorsunuz.
İki tane tutturdum ben.
Ya abi. <laughs>
Oğlum yemin ederim boşluğa sıkıyorum. Koşu yoluna sıkıyordum.
İkiniz birden bana sıktığınız için öldüm. Kaçamadım.
Bak ben oku full çekiyorum. Bak oku full çekiyorum sanki sağ tık basmışım gibi oluyor.
Knockback. Gel knockback.
Oğlum düşüyordum lan, bir anda yüklendi.
Kim gelir? Kim gelir buraya?
Hayır.
Oğlum
Durduğum yere bakar mısın?
Merhaba.
ben havada iki kere vuruldum.
Merhaba. Merhaba.
Oğlum ben sana bir kere vurdum. Sen nasıl iki kere vuruldun?
Merhaba.
Ya abi.
Merhaba. Onu nasıl yemedin lan?
Abi arada kaldım, arada kaldım.
Oğlum. Holy gençlik.
<laughs>
I am back.
Aa, o da düştü.
Ah, beef evet.
Bu ne lan?
Spliff, spliff. Tüh, al.
Altındaki kara kıracak. Abi düştü mü cidden? Hayır, altı kırıyor.
Direkt ikisi kafasına atladığım için. Burası daha iyi oğlum. <laughs> Aa, ortası boşmuş.
Lan ben de düştüm. Abi
Bana gülen gülüyor bir daha.
bak altıma bakarak basılı tuttum. Direkt öldüm. Abi bu sefer kendim mi düşürdüm, ben mi düşürdüm? Doğru söylüyorsun.
Sen düşürdün bu sefer. <laughs> Evet.
Ya son saniye o bloğu da kırsaydım düşmüştüm.
İkimizin fayda çok epik gidiyor şu.
Ya <laughs> kendi altımı kazdım.
Oh! Kendi aldığını kızdı ya. O kadar epik gidiyorduk aga.
Ha, bizim kılıç şov mu?
Senin kılıç çok iyi ya ama. Benim
Bir sandıktan full biftek çıktı.
ama ya yapma. Yapma. Bak sana güzel bir bilgi vereceğim. Hayatında çok işine yarayacak bir bilgi.
Tamam güzel, söyle söyle. Söylemezsen kovalamaya devam ederim.
Bak bu sandığın içinde demir set var.
Harbi var lan.
Hadi yalan mı atacağım? Şimdi beni bırak o yüzden. Beni sal 20 saniye boyunca. 20 saniye boyunca beni sal. 20 saniye boyunca beni sal. Beni sal. Beni sal. Beni sal. Beni sal.
Lan. Aa bak.
Sal dedim lan beni.
Sal diyor hem de dalıyor. Abi ben ölüyorum lan şaka maka. Ha, ooo
<laughs>
Tamam bir zahmet öl.
2 ve 1'in arasına girdi.
Ben bana Bulut ikimize de sıkıyor. Kime tutarsa.
Valla ben o kadar lag var ki. Bak şimdi Onur şu an burada duruyor.
Aga geçen gün bu kadar lag yoktu değil mi lan? Kafayı yemiyoruz biz değil mi?
Oğlum biz ilk oynadığımızda hiç lag yoktu.
Bak şu an ağacın etrafında iki.
Just then, the king felt true fear for the first time.
Oha, bana nasıl vurdun oğlum oradan?
Aslında lag'ı biraz düşürmenin yolunu biliyorum da birkaç tane.
Aga lag fight atıyoruz şu anda. Ve ben ona rağmen kazandım. Ne bekle bekle.
Ben o zaman random.
Blue random bekle, random bekle.
Aga siz başlayacaksanız başlayın, ben bilgisayarı temizliyorum şu an.
Sen niye oraya gittin?
He tamam o zaman ben seni... Adam bana atıyor ya.
Hayır sen değil ben düşürteceğim.
Abi öyle bir laglı ki seni düşüremiyorum şu anda.
Ben hile açtım.
Vallahi hile açmışsın sen. Ya abi düşürdük.
Random
Şimdi güzel yer açılır herhalde diye varsayıyorum.
<laughs> Altına bakmazsan böyle olur.
ya Onur yine açtı şeyini ya.
Ya oğlum random aç.
Ben açtım lan.
Ama ya bir dur ya, bir dur.
Bir de yazık PvP atmaya çalışıyor ya. Hoppala.
Envanterim hazır değilken bile PvP atmaya çalışıyorum.
Abi benim canım niye bu kadar fazla gidiyor bu arada? Abi ben adama 3 kere vurdum.
Şu zırhın yok. Bir tek botun var. Bir tek botun var. Bir tek botun var. Az bir mantık.
<laughs> Abi ben adamı 3 4 kere vurdum. Adam ölmedi. Adam bana 3 kere vurdu, ben öldüm. Abi oyun beni sevmiyor galiba.
Şu bana geleceğim mi?
Senin de şansına en yakın hep bana sen oluyorsun. Oyun seni de sevmiyor. Abi ok sıkıyor.
Aga yapma.
Oo. Ama yani buna kile konmak denir. Kil çalmak falan denir artık. Ne diyeyim mesela? Ayıp yani, ayıp.
Geliyor değil mi?
Ayıp. Abi Bulut bende 4 kalp falan vuruyor bu arada. Adam elinde demir kılıç varmış çünkü. <laughs>
İyi, en azından Blood'dan daha iyiyim, onu biliyorum.
Bir şey söyleyeyim mi?
He.
İyi değilsin. Ben randomun arkasındayım normalde.
Nasıl lan?
Ay, nasıl oğlum? Herifteki lag geçmiş, herifindeki lag geleceği görüyor galiba.
Bende gözüken öyle yani. Bende gözüken öyle. Bak ben şu an sandığı açıyorum. Eşya aldım.
Sandığı bayağı açalı bayağı oldu sen sandığı.
Öldüm. Öldüm.
Kim öldürdü acaba?
Bir baktım dört blok yana gittim öldüm.
Kim ya? Evet, bir Shadow adlı birisi geliyor benim peşimde. 6. hissiyatım uyandı.
Abi adam hissediyor artık.
Ama 6. hissiyatı.
Adam artık hissediyor benim geldiğimi.
Aa, herifin geleceğini anlıyorum ha.
Artık
Saniye saniye
Ya bunu
hissediyor beni.
harbi hissediyorum.
açmayın ya.
İşim böyle bir işim diyor ki ya bu bir şey geliyor ama ne?
Diyor. Hani artık anlıyor böyle. Çok sessizlik oldu kesin Shadow geliyor.
Harbi o yani durum şu an.
Ay! Abi adam bana 30 blok uzaktan vurdu az önce.
Hep sen mi dalacaksın lan?
Yay alırım.
Abi ben GG ya bu el. Ben GG random orada keyif çatıyor. Ben pusuya düştüm.
Oha 3 tane demir, 3 tane demir göğüslük çıktı sandıktan.
<laughs> Selamun aleyküm aleyküm selam.
Keseyim mi? Yok, kesmeyeceğim seni. Seni bağışlıyorum.
Allah razı olsun ya, bunu unutmam ama ben.
Ben ne yaptım da unutmayacağına.
İyilik yaptın.
Ha öyle.
Oha ben şimdi bunu normalde alırım. Oyun Allah'ın belası oyun.
Abi bu arada adamın zırhı benimkinden çok daha iyiydi. Bir de benim canım da 2,5 kalp eksikti bende, 2,5.
Zırhı geç. Kılıcım da demir kılıçtı. Kılıcım da demirdi.
Abi bak şimdi.
Niye? Sebep?
İyiliğinin karşılığıydı.
Öleceğini
İyiliğinin karşılığıydı. Çünkü orada bana bir tane vursan ölmüştüm ben.
Yoksa direkt öleceğini biliyor muydun yoksa direkt? Çünkü ben deli deli gibi kasıldım ben orada.
Aa, bende yemek falan da vardı, setim de vardı. Hani çok şey yapmasam mı?
Demir kılıcım var mıydı büyük soru?
Demir kılıcım yok da.
Demir, ben orada 4 tane demir kılıç buldum, hepsini aldım ha. Almayın diye.
Allah Allah. Öyle mi olmuş?
Ya.
Öyle mi olmuş? Öyle mi olmuş? <laughs>
Ya bak. Aga PvP Club gelsek olur mu bundan bir sonraki? Bunun ya işimiz bittikten sonra.
Tamam girek.
Bak şu an telefondan video çekiyorum. Gör benim nasıl zorlukla vs attığımı.
Oğlum adam bana ok sıkıyordum.
Allah, bu arada lag olmasına rağmen ok sıkıp tutturması bambaşka bir seviye bir şey.
Evet bu arada ben de şeyde o en sonki oynadığımızda garip bir şey tuttum.
Al sana iyilik attım. Aa. Bana vurmazsan envanterimi boşaltacağım Allah rızası için.
Tamam lan vurmuyorum. Ama sen bana bir anda çat diye atlarsan çok kötü şeyler olabilir.
Sınıra gelmiş.
Yok bak ben uzaklaşıyorum hatta senden.
Random mı?
Dur. Sana hediye vereceğim. Bana gelmediğin için. Niye envanterim blok gelmiyor? Şunu verip gideceğim. Vallahi vurmayacağım. Al.
Bu ben bunu kullanırsam ben de ölebilirim biliyorsun değil mi?
Niye ki?
Çünkü bu saldırgan.
Ha mutsuz gasp mı o?
Evet. Abi sen nasıl yukarı çıkıyorsun sorma sayıptır.
Bug yapıyorum.
Oha sahiden lan biz çıkamıyoruz.
Oğlum Minecraft'ta bug yapmayı bileceksin.
Çapa geldi bana. Hem de netherite.
Bana da geldi hatta başarım verdi.
Oğlum insan şunu Hayır. Attım yanlışlıkla ya.
Ben kendime yenilenme iksiri bastım valla.
Ben de basayım.
Oha bak elimde ne var?
Evet gördüm.
At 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 at.
Sana kötü bir haberim var.
Hadi random hadi random.
Hamza sana çok kötü bir haberim var. Bende ateş direnci var.
Allah kahretsin ya.
Yani o yüzden bil bakalım kim öldü.